Arkadaşlar. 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 Nasıl oldu? Hadi gelin ağlatayım. Bir tane tabak. Böyle sağlam olan salça kalem. İki tane. Bir tane de su ama suyu çok az dökelim. Hadi alıp gelin arkadaşlar. Sizi bekliyorum. Arkadaşlar sizin isteğiniz olsun diyorum ama hangisini yapacağımı karar veremedim. Şimdi maviyle yapacağım. Şimdi buraya bir çöp adam çiziyoruz. Arkadaşlar kollarını havaya yapıyorum. İstediğiniz şekli yapın. Ben şöyle yapacağım. Ama siz bu sefer aynı çizmenize gerek yok. Öyle güzel olmuyor. Şimdi azıcık suyu döküyoruz ama azıcık. Yoksa oynamaz. Çok döktüm ama. Şimdi bakın arkadaşlar kafası falan oynuyor. Çok ayağı falan oynuyor. Arkadaşlar ben şimdi yapmıştım arkadaşlar. O bulduğum işte o şimdi bu yapacağım. Bakalım güzel olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. İki tane tabak zaten getirmiştim. Hadi başlayalım. Büyük yapacağım çünkü olmuyordu. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kolları havada olsun diyorum ben. Çünkü oynayacak ya. Şöyle. Arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi azıcık su koyuyorum arkadaşlar. İnşallah olur. Ne diyeyim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Çok oldu ama arkadaşlar yani güzel oldu. Bakın oynuyor arkadaşlar. Anne yapma şimdi. Ben arkadaşlar ben sen yapamıyorum. Arkadaşlar.
Ellerimi ıslatıp güzelce sabunlarım, 20 saniye kadar köpürterek yıkarım. Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana.